Bir önceki eğitim videomuzda oluşturduğumuz ürünlere nasıl barkod atacağımızı göstermiştik dropshipping kullanıcıları için. Kendilerine özel barkod oluşturdular. Buraya kadar yapılan bütün işlemler çok dikkatlice yapılması gereken işlemlerdi. Bu işlemlerde yaptığınız en ufak hatalar pazar yerine ürün gönderiminizdeki ürünlerinize ciddi sorunlar oluşturabilir. O yüzden bir önceki videoları tekrar tekrar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Yani doğru şekilde ürün girmenizi tavsiye ediyoruz ve kontrol etmenizi tavsiye ediyoruz. Bundan sonraki işlemlerde artık pazar yerlerine nasıl kategori eşleştiririz, nasıl seçenek eşleştiririz, marka eşleştirmeleri ve ürün yönetimi kısmından ürünleri nasıl göndereceğimizi konuşacağız. Öncelikle API talebimizi nasıl açarız onu görelim. Hepsiburada'dan başlayacağız. Hepsiburada API talebini nasıl açarız? Hepsiburada'ya girdiğimizde sol alt kısımda yardım diye bir buton var. Yardım butonuna tıkladığımızda satıcı destek talep formu diye bir tane buton var. Oraya girdiğimizde talep sayfası bizi bu şekilde karşılayacak. Talep sayfasından da API entegrasyon işlemleri kısmına basmamız gerekiyor. Biz burayı resimle anlatacağız. İçeride önemli bilgiler olduğu için. Satıcı destek talep formunu oluştururken adınızı, soyadınızı, e-postanızı, telefonunuzu yazmanız gerekiyor. Mağaza adı ve mağaza kodunu otomatik şekilde zaten dediğim yerlerden girdiğinizde dolduruyor. Talep tipi de otomatikman seçili geliyor. Konu kısmına yazmanız gereken şey Gentegratör firmasına yetki talebi. Mesaj kısmına yazmanız gereken şey ise Gentegratör alt-dev firmasına API yetkilendirilmesi yapmasını talep ediyoruz. İyi çalışmalar dileriz yazmanız yeterli. 2 gün içinde size Merchant ID'nizi mail atacaklar ve bize yetki verdiklerini bildirecekler. Hepsi olduktan sonra ve Merchant ID'miz mailimize geldikten sonra şöyle bir Merchant ID gelecek. Tabi herkes de farklı. Biz şu an sallamasyon bir Merchant ID kullandık. Gizlilik açısından. Buraya geldiğimizde genel pazar yeri ayarları kısmına geleceğim. Genel pazar yeri ayarları kısmına geldiğimizde ve aşağı doğru indiğimizde gördüğünüz gibi Hepsiburada Merchant ID kısmı burada. Buraya Merchant ID'mizi yapıştırıyoruz ve güncelleye basıyoruz. Güncelleye bastıktan sonra sadece ilk kurulum yaparken yapmamız gereken bir işlem var. Hepsiburada kategorilerini güncelle butonu. Hepsiburada kategorilerini güncelle butonuna basıyoruz. Buradaki verilerin yüklenme kısmını beklememiz gerekiyor. Daha sonrasında da Hepsiburada'nın kategorilerini eşleştireceğiz. Bunun bitmesini sabırla bekleyin. Bir sonraki eğitim videomuzda da Hepsiburada'nın kategorileri nasıl eşleştiririz onu göreceğiz.